Selam arkadaşlar. Bugün sizler için harika bir maç paylaşacağım. Sadece Pochinki'den 11 kill ile çıkıp oyunun sonunda da bol killi bir galibiyet aldık. Bence çok uzatmadan hadi videoya geçelim.
3 takım var. 4, 5 takım var ya. 5 takım var.
Hepsini al, 5 kişi 10 leş demek güzel. Bir de şu kapılardan hemen çıkabilsem.
O ben de geçemedim ya var ya.
Bir buldum hayret.
Adım sesi var burada. Evet. Geliyorum.
Aldım abi.
Benim silahım yok ha.
Geç kaldım. Burada UMP var abi, gel.
Ah, dur binaya bakayım bir. Burada iki yelek var.
Tamam geliyorum. Ödüm koptu yemin ediyorum ya.
Geleyim mi ona?
Aldım abi. Hadi abi. Yaklaşalım.
Tamam yaklaşıyorum zaten ben.
Bu evde.
Hangi binada? Ha öncekinde.
Burada.
Evet bundan. Bas. Çıkayım mı? Ne yapayım? İki kişiler. Emre çıkma çıkma çıkma. İki kişiler.
Atladı abi.
Atladı.
Çok iyi. Bunun kalmadı benim. Bunda 762 var mı?
Yandayım.
Burada hala birileri var ama. Aa gördüm.
Dikkat et.
Gel abi.
Geliyorum. Çatıya mı? Nereye?
Yo yo gel. Buradan koştu. Gerçi bu tarafta da birileri var.
Geliyorum.
Sesleri geliyor.
Evet duydum. Yan binadalar sanki. Aynen önümüzdeki binadalar. Atladı biri.
Atladı biri. Çok vurdum. Bomba çekti. Bomba çekti. Kaç abi. Bak şimdi.
Hangi binadalar? Sarı binada mı? Helal Emre sana.
Artık yoklar.
Emre gel gel lootlara gel. Ha, mini alayım mı ben?
Al abi.
Abi sis atmışlar şurada.
Nerede? Adım sesi.
Sağdan da ses aldım. Gel.
Evet şu binada.
Gel abi gel. Bomban var mı?
Var.
Atsana ikinci kata.
Hangi? Bu binada mı?
Evet. Güzel. Tamam, bende de var.
Atıyorum. Ben attım.
Gel abi gel.
Bas bas bas.
Nerede bu ya?
Diğer binada sanırım ya. Aa bomba çekti.
Ha, yan binaya geçmiş.
Bomba çekti.
Aynen. İn in abi.
Abi aa bu binada. Sarı binada. Burada da var biri. Üstümüze.
Bota kendi kilimi çaldıramam. Burada mı?
Şu üstümüzdeki bası atladı. Atladı.
Ben niye duymadım?
Basalım üsttekini ya.
Gel abi. Allah Allah.
Atladı abi bu.
Duymadım sesi.
Sarı binada da biri vardı hemen yanımızdaki.
Ha, burada biri daha var.
Aa ses var. Aha. Yan binadalar. Yan binadalar.
Yo yo, bu evdeler.
Abi biri çatıda sanırım çatıda.
Aynen.
Evet çatıda. Adam üstümüzdeki binanın çatısında.
Evet abi. Ben onlara sürpriz yapacağım. Bekle abi. Geri çık.
Ben bu binada mı kalayım?
Kal abi, alt katında kal ama.
Tamam.
Ses yapamasa.
Tamam. Adam benim binamın çatısında ya.
Nasıl ya? Yok abi, orada değil.
Üstümüzdeki çatıda.
Tamam, aldım aldım.
Öldü mü? Hadi araba bulup gidelim.
Hadi. Güzel temizledik burayı ya.
Aynen. Kaç kilin var?
8 kilim var benim.
8 mi? Maşallah abi.
Sende kaç var abi?
3.
Çok iyi.
Buggy var burada.
Güzel.
Az yerim yok yine ya.
Evet.
Bu binalarda.
Buralardalar. Aa, binalardalar. Aynen şu kırmızı binadan atmışlar.
Solda mı sağda mı?
Aynen dur burada dur. Dur burada yeriz bunları. Gel.
Bilemedim.
Abi adam burada. Fişek de düşüyor. O arabaya düştü. Tek başına mı acaba bu adam?
Direkt öldü abi. Burada kar var abi.
Ben drop'u açmadım, sen aç. 3 seviye kask yeleği al. Scope var mı scope?
Var abi. 3x bıraktım.
Biri sıkıyor. Bot bot.
3x bıraktım değil mi oraya?
Evet bilmiyorum herhalde.
Groza'yı aldım abi ben.
Tamam. Abi ben karı bulamıyorum.
Kar bende.
Hı, tamam.
Diyorsan vereyim. Ben çift ağrı oynayabilirim.
Yok yok. Yok, drop'ta ne var?
MK var abi. Bula bakalım önce.
Basacak mıyız?
Araba geçti arkadan. Arkamızdan araba geçti. Tepeye çıkıyor. Bu tarafa.
Enemies ahead!
Aynen orada durdu.
Aynen gördüm.
Yo durmadı dur.
İşaret bir şey attılar. Bak basalım mı oraya?
Geliyor abi dur. Geliyor mu?
Bak uçak da geliyor.
Orada durdu.
Uçak da geliyor.
Orada durdu. Tamam.
Aynen gördüm adamı. Sıkalım mı?
Bir dakika. 4x'e de 4x'e de bir şey yapamıyorsun ki.
Şu, şu uçağa gitmeyelim mi?
Şu adama gidelim ya.
Hadi.
Adamı alalım.
İşaret fişeği adam hepsini alalım. Helal.
Unutulmayanlar artık unutuldu. 24'ü alıyorum abi ben. Sen karı al.
Al. Attın mı karı?
Aynen.
Emre bana 15-20 tane 5 7 6 şey 7 62 bırakır mısın?
Bakıyorum abi. Tam 17 tane.
Okey. Şurada işaret fişeği atmışlardı ya ön tarafta.
Tamam gideceğim abi. Bir canımı toplayayım.
Arkada drop var.
Oo.
Ah çıkıyor. Gelmiş. Gördüm gördüm adamı, altımızdalar.
İki kişi mi?
Bombalıyorum. Tek kişi gördüm. Bombalıyorum. Abi 3 tane uçak, 3 tane işaret fişeği atmışlar Emre. Emre 3 tane işaret fişeği atmışlar.
Nerede abi adam? Şimdi gitmiş.
Şurada hemen şurada.
Marked a location.
Şurada.
Deyip yaklaşalım.
3 tane işaret fişeği atmışlar ya. Görmedin mi? Bak üçü de düşüyor. Basmayalım ya orayı.
Gördüm abi. Abi basacağız da şunu bir halledelim. Gel abi.
Aha. Adam aynı yerde. Aha gördüm adamı.
Gel abi gel.
Önümde önümde. Helal.
Muhammed Acı.
Senin skobun var mı?
4x'im var abi sadece, başka lazer var. Lazerle oynuyorum şu an.
O bu 8-6 var.
Burada.
A8'e attım.
Burada atayım ben o zaman.
I need a scope.
Emre hadi şu 3 tane işaret fişeğine gidelim.
M24 var abi. O benim yeleğim çok hasarlı ya.
Ben
Burada drop vardı sanki. Buradaki drop nerede? Bu yanıyordu ya, ben onun için durdum. Göremiyorum şu an. Abi şuradalar.
nerede?
Enemies ahead.
Ya şeyine denk geldi.
Gördüm adamı.
Ah be. Kırmızı alan verdi buraya.
Merak etme.
Niye göstermiyorlar ya?
Hem üst seviye kaskım var. Aha bakıyor pencerenin kenarından.
Yok. Gördün mü sen? Ben göremedim ki.
Abi red zone'a düşeceğim diye çok korktum ya.
Abi şuraya fişek düşüyor. Ya drop düşüyor.
Nereye?
Enemies ahead.
Hadi gidelim oraya.
Drop'u alalım, sonra şunlara basalım. Benim yelek yoksa
Okey.
biraz beklesinler, dinlensinler, soluklansınlar.
Aynen aynen.
Sonra <laughs> demesinler siz haksız rekabete girdiniz falan.
Güvende olduklarını hissetsinler. Böyle rahatlasınlar.
Aynen.
Sonra biz harcayacağız onları.
Hiç beklemedikleri bir anda
Aynen.
karabasan gibi çökelim üstlerine. Bir AVM çıkmaz mı?
Hadi inşallah.
Vallahi çıkmadı. Gel abi. Oraya gidiyorum şimdi.
Okey.
Bak şimdi bunun çatısına çıkacağım abi ben.
Adamları bombalayacağız mı?
Evet. Ama çıkabileceğim mi bak. E adamlar gitmiş ki.
Ne?
Yine. Bunlar orada değil abi. Dinlenin dedik bak yerlerinde durmamışlar.
Bunlara kaçmışlar korkudan.
Niye kaçtılar ki yani? Ne gerek var?
Biz yine safe'teyiz. Ay, bak Rozhok Tepe safe'in ortası. Ne diyorsun?
Bakalım mı? Bir alan versin abi, öyle şey verelim bence.
Okey.
Çünkü oraya girersek çıkmak zor eğer oraya vermezse.
Tamam.
O zaman biz onların evine girelim gel. Hop, aha tam kafamıza drop düşüyor. Bir AVM. Yok mu bir AVM çekmemiz?
Artık hakkımız ama kaç tane drop'a gittik.
Yani cidden. Ne sıktılar, ne karşılık verdiler. Niye beklemiyorsunuz o zaman kardeşim, biz de gitmişiz.
Gel.
AVM mi abi?
Vallahi AVM.
Allah. Geri çıkalım. Şimdi gelin bakalım beyler.
Emre bizim dışımızda 4 kişi kaldı zaten.
Aynen ya. 9 da az önce drop'u alırken. 6x lazım mı?
Birden bir. Yok yok var benim. 8'im var.
Bir suyu.
Aynen adam bak bak şurada şurada. Rozhok Tepe, Rozhok Tepe.
Nerede?
Koşuyor.
Gitme gitme abi.
Sorry. Çek onu çek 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 onu çek.
Göremiyorum.
Nereden sık? Çekemedin mi adamı?
Hayır göremiyorum ki adamı.
Ağaca gördüm.
Gördüm.
Ağaca geçmeye çalışıyor.
Yani biz de gideriz oraya.
Ekürü sıkıyor bize ha, dikkat et.
Nerede ekürü, nerede?
Orada, oralarda bir yerde. O da diğer ağaçta sanırım. Ben aşağıya açtım.
Bir tane DS düşecek. Bir tane DS düşecek abi.
Of.
Bir tane DS düşecek.
Adam nerede ya?
Şerif. Abisi beni kurtar. Beni al. Hemen hemen. Beni al.
Bir dakika.
Abi öleceğim.
Bir dakika. Bir dakika.
At at tamam. Beni al.
Nasıl ölmedi ya?
Abi yetişmedi ki.
Adam ağaçta. Biz öldük. Bomba atıyor.
Yeleğim kalmadı. Ayrıl abi.
Baydım birini daha.
Çok iyi abi.
Abi bombam kalmadı benim. Öldüler mi?
Evet.
Hemen hemen yerimize. Hemen yerimize.
Şunlardan yelek almam lazım abi.
İki kişi kaldı. Cansu kalacaksın. Bunlar korktuğumuz taraftalar ha. Eminim ben.
En büyük. Abi bir kurşun yese düşecekti. Adam bana sıkıp arkadaşını nasıl aynı anda kurtarabildi? Çok ilginç ya.
Abi biz alandayız. Ama adamları göremiyorum ben. Emre öne sanki oynamalıyız. Ha?
Abi belli olmaz. Hiç belli olmaz ki.
Bak benim yeleğimi al drop'tan istersen.
Yo yo ben aldım gittim adamlardan şey yaptım.
Ya yerimiz çok kötü. Bir bombaya ikimiz gideriz. Adamlar şu kısımlar. Başka yer yok yani. Yatıyorlardır ha bu arada. Oynamayalım bence, duralım ya.
Ah şey geldi.
Aha, yaktı. Ben sana dedim. Bak belliydi. O taraftalar. Bence bir safe daha bekleyebiliriz.
Bir dakika abi. Aynen. Gördüm abi, bir dakika. Kulübenin arkasında biri. Bir dakika.
Okey. Yakayım mı onu?
Tamam ben bir açılayım.
Gaz geliyor Emre. Eski yerimize gel.
Baydım abi birini.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum ki.
Bir bir mi acaba?
Yok bayıldı abi.
Ha, doğru.
Yaktım orayı. Emir kesin yere atmıştır ha.
Gel abi gel.
Oynayalım bence. Nerede bu yere atmış? Bu kadar.
Yes. Toplam 19 leş ve 2296 kişilik hasar. Doğru hesapladıysam.
Orası.
Matematiğim çok iyi, lanet olsun ya, oyun gibi. <laughs> Eline sağlık abi tekrar.
Sağ ol canım senin de.